Unutulmaz Aykut Kocaman sözleri.
Özellikle bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor. Hayatın gerçeği bu.
Bunu nereye kadar götüreceğimiz konusunda da çok fazla açıkçası bilgi sahibi değilim. Ancak söyleyebileceğim tek şey acı çektiğimdir.
Çok sık ağlıyorum yani, onu söylemem lazım. Son zamanlarda biraz daha arttı. Beni biraz fazla donuk görüyorlar ama ne yazık ki öyle değil. Keşke olabilseydim biraz daha öyle donuk.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama olmuyor. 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 Böyle bir şey olamaz yani. Bu kadar işkence olamaz yani. Haftalardır hep içimize atıyoruz. Her şeyi içimize atıyoruz. Hep eziliyoruz. Bütün Fenerbahçeliler de bunu dinlesin artık, yeter.
Ben Fenerbahçe'deki bu denklemin içinde yokum. Çok şey söylemek de istiyorum. Hiçbir şey de söylemek istemiyorum.
Akıl sağlığımı yitirmezsem ya da oyuncu grubunda vahim bir hata olmazsa, yönetim vahim bir hata yapmazsa bunu bir şekilde düzelteceğiz.